Kur'an kurslarında ilköğretim öğrencilerine hafızlık imkanı. Kütahya İl Müftülüğü Din Hizmetleri ve Eğitim Şube Müdürü İhsan Baştürk yaptığı açıklamada, İmam Hatip Ortaokulu'na 1. 2. 3. veya 4. sınıf kayıt yaptıran veya yaptıracak olan öğrenciler yaz kurslarında yatılı Kur'an kurslarına alınacak. 2 ay süresince yüzünden Kur'an-ı Kerim okutulup hafızlık yapabilecek seviyede olanlar tespit edilecek. Tespit edilen öğrenciler hangi sınıfta ise o sınıfta hafızlık yaptığına dair belge ile bir yıl kayıt donduracak. 12 ay hafızlık yaptırıldıktan sonra ikinci yıl okula döndüğünde okul komisyonunca sınav yapılarak bir üst sınıftan sene kaybetmeden devam etmesi sağlanacak. Öğrenci bir yıl içinde hafızlığını bitiremediği takdirde Kur'an kursu pansiyonunda kalmaya devam edip okuluna da gidecek. Eğer öğrenci yine hafızlığını tamamlayamazsa tekrar bir yıl daha öğrenciye kayıt dondurma hakkı verilecek dedi.
Yeniden Diyanet İşleri Başkanlığımızca yönetmelik ve yönergeler çerçevesinde yeniden gözden geçirildi. Bu kapsamda Kur'an kursları yönergemizde Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı İmam Hatip Ortaokulu'na 5. 6. 7. ve 8. sınıfa devam eden öğrencilerimiz hafızlık yaptıklarını herhangi bir Kur'an kursunda belgeledikleri takdirde onlar bir yıl kayıtlarını okulda dondurup Kur'an kurslarımızda bir yıl boyunca hafızlıklarını devam ettirme hakkı verildi. Bu öğrencilerimiz bir yıl boyunca hafızlıklarını tamamladıktan sonra tekrar okula döndüklerinde İmam Hatip Ortaokulu'na vardıklarında okul komisyonunca onlar sınav yapılacak ve hiç sene kaybetmeden bir üst sınıftan devamı sağlanmış olacak. Bu şekilde hafızlık hem bir yılda bitecek inşallah ve okullarında da hiç ara vermeden devam edecekler. Şayet bu öğrencilerimiz hafızlıklarını bitiremeyecek olurlarsa bir sene içerisinde yine o öğrencilerimizi kursumuzun pansiyonunda yatıp kalkmaları sağlanacak ve ertesi yıl hem hafızlıklarını bitirmek için kursumuzda devam edecekler hem de okullarına devam ederek ikinci sene içerisinde hafızlıklarını tamamlama imkanları sağlanmış oluyor. Ancak İmam Hatip liselerinin lise bölümünde yani 9, 10, 11. sınıflardan böyle bir öğrencimiz hafızlık yapmak isterse yine hafızlık yaptığını belgelediği takdirde okulda kaydı yine dondurulabilecek. Ancak tek fark var. Gelecek sene hafızlığını bitirdikten sonra tekrar okula döndüğünde ortaokulda olduğu gibi bir üst sınıftan devam etme imkanı yok. O bıraktığı sınıftan itibaren ancak devam etme imkanı buluyor. Diğer liselerden, diğer ortaokullardan ise öğrenim hakkını kullanmayarak gelip okullarımızda, Kur'an kurslarımızda hafızlık yapma imkanı var. Ancak yine de onların Bir üst sınıftan devam etme hakları yok. Aynı İmam Hatip liselerinde olduğu gibi. Bu şekilde bu sene inşallah önümüzdeki sene 2013 ve 2014 yılında yatılı tüm Kur'an kurslarımızda ikişer sınıf oluşturacağız. Birincisi, ilk etapta gelen öğrencimizi hafızlık yapabilecek seviyede olurlarsa bunları hemen o sene okula ara verdirip hafızlığına başlatacağız. Şayet yüzünden okumaları tam hafızlık yapacak seviyede değilse onları da ayrı bir sınıf oluşturup yine Kur'an kursumuzda yatıp kalkacaklar, bir ek programa kaydedilecek. Onlar okullarıyla beraber hafızlığa, hafızlık denemelerine başlayacaklar.